Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç. Güney Türkistan'da Cevizcan vilayetinin Şıbırgan şehrine bağlı Nevin köyündeyiz. Sayın Gül Ahmet ve Amine Ahmedi adına bir temiz içme su kuyusu ve çeşme sondajı başlatacağız. Allah kabul etsin. Sayın Gül Ahmet ve Amine Ahmedi adına verilen bu hayrat, güneş paneli ile çalışan, iki bin beş yüz litre su deposu olan, üç ayrı çeşmeden su akıtan, ayrıca manuel çalışan tulumbası olan birinci sınıf bir hizmettir. Sayın Gül Ahmet ve Amine Ahmedi hayratı bölge halkına hayırlı olsun. Nevin köyünde su ihtiyacı vardı. İnşallah bu hayrat su ihtiyacının karşılanması adına büyük bir eksiği giderecektir. Sayın Gül Ahmet ve Amine Ahmedi adına başlatacağımız bu kuyu ve çeşmenin masraflarını karşılayan ve vesile olan kardeşlerimize çok teşekkür ederiz. Sadaka-i cariye hükmünden bu, bu hayrattan istifade eden herkes Sayın Gül Ahmet ve Amine Ahmedi'ye dua edecektir. Sayın Gül Ahmet ve Amine Ahmedi hayratı sondajına başlıyoruz. Bismillah.